Herkesin korkulu rüyası. Pazartesi sabahı. O ağır his, o bitmeyen uyku hali. Ama unutma, haftanı pazartesi sabahı kazanırsın. Bu hissi yok etmenin 3 basit yolu var. İlk olarak alarmını sadece 15 dakika erkene kur. O ekstra süre sana acele etme lüksü tanır. İkinci adım, yataktan kalkar kalkmaz hafif esneme hareketleri yap. Bu, vücuduna güne başladığını hatırlatır. Son olarak ilham verici bir podcast dinle ya da birkaç sayfa kitap oku. Zihnine yakıt doldur. Bu küçük rutinler pazartesi sabahını senin için bir zafer anına dönüştürür. Uykulu ve yorgun değil, enerjik ve odaklanmış bir şekilde haftaya başlarsın. Peki ya sen? Pazartesi sabahı motivasyonun için ne yapıyorsun? Yorumlara yaz ve bu yolculuğa başla. Daha fazlası için takip etmeyi unutma.